Madem dünyaya dargındın Mamudo kurban niye doğdun?
Madem dünyaya dargındın, ne kurban ne oldu?
Ya o nedir ya, o nedir ya?
<laughs>
Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Emirhan.
Ben İsa.
Kardeşlerim bugün sizlerle beraber iki bin yirmi yılında TikTok üzerinde en fazla izlenen videoları izleyeceğiz.
Sen niye bu kadar yükseldin?
Ar- <laughs> Arkadaşları görünce biraz heyecanlandım.
Sakin ol. Peki Emirhan, bu videolarda ne tür şeyler bizi bekliyor? Ceza falan yok umarım.
Ya ya ceza yok, bu, bu videoda.
Ya bırak, yine ceza falan koymuşsundur sen.
Ya ya, ya bundan nasıl bir ceza yapabiliriz mesela?
Ya inşallah yoktur. Ben sana bu sefer güvenebilir miyim?
Güvenebiliriz. Arkadaşlar dayımı ağlamadan biz videoya geçelim. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayınız.
Yorumlarda da fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
O zaman videoya geçelim. Hop. Ya oraya değil, oraya değil, buraya.
Ha, tamam, pardon.
Hop. Ne yapıyor abi ördekle ya?
Dans ediyor.
Yalnız ördeğin sürekli sabit durması.
Ördek. <laughs> Kuyruğu gördün mü? <laughs>
Ördeği twerk yaptırmayan ne bileyim ya.
Ya abi çok iyi değil mi?
<laughs>
Düşünsene bizim evimizde böyle bir ördek olduğunu.
Mükemmel olur. Sabah akşam ona dans ederim.
Her gün düşünsene böyle oynadığımızı, sabah kalkıyor kuyruğuyla falan.
Sabah dans ederim. Ama şimdi benim aklıma bir şey var. Bu video neden bu video neden o kadar izlenmiş?
Çok iyi değil mi ya? Ama güzel. Ördeğin hatırına izlenir.
Bence de ördek için izlerim. Ördek, seviyorum seni.
Çok iyiydi.
Evet, bu ablamızı tanımayan yoktur. Sen tanıyor musun?
Tanıyorum ya, Instagram'da baya karşıma çıktı da.
Yani görmeme ihtimalin yok.
Ama müzik çok farklı. Müzik istemsizce kafayı <laughs> ileri doğru götürüp getiriyor. Fark ettin mi?
Arkadaşlar videonun sonunda bu videoyu da deneyeceğiz. Bu videonun analizini çekeceğiz.
Müziğin bir atmosferi var. Fark ettin mi?
Aynen, kendi kendine kafanı sallıyorsun.
Emir.
<laughs>
İstemsizce sallıyorsun. Müzik giriyor. Düşünsene her yerde herkes şöyle yapıyor. <laughs>
Mesela ben bu abimize pek anlam veremedim. Neden bu bu kadar izlenmiş?
Bir dakika ya, ne yapmaya çalışıyor ki anlayamadım ben.
Kaykay sürüyor da yani.
Şu an kaykayın üzerinde mi gidiyor?
He, ama çok profesyonel sürüyor belli. Dayı.
Bir eliyle kamera, bir eliyle içecek. <laughs> Çok farklı bir...
Ha bir yandan pozitif bir video biliyor musun?
<laughs> Bir de şu, müziğe eşlik ediyor. Çok farklı bir video şekli oldu.
Abi kralsın ha. Seviyorum.
Seni seni.
Aa bu abi şey değil mi ya? Will Smith.
Oğlum Will Smith ama hani bu adam filmleriyle olduğu kadar da TikTok'ta da bayağı işe yaramış.
Başarılı adam, başarılı. TikTok'ta da başarılı.
Gerçekten de güzel bir video yapmış.
Çok güzel bir video yapmış. Ben de bunu yapmak isterdim ama o kadar becerikli değilim.
Bence. Abi bu adam normal oyunculuk hayatında da çok iyi. Yani çok değişik şeyleri var.
<laughs> Nasıl role giriyor? Sanki kaç kere izlemiş adam filmi.
Abi hayır izliyorum ya, niye izlemeyeyim şimdi? Ama gerçekten oyunculuğu da güzel.
Ha bana bir tane filmi söyle. <laughs> Ya bu sesi ben çok duydum. İlk defa bu videoyu görüyorum ve bu çok izlenmiş anlamsız bir şekilde. Neden?
Ama güzel dans yapıyor. Çok güzel oynuyor böyle.
Güzel yapıyor diyor. Animasyon işte, ben de yaparım.
Hayvan ismi neydi ya o?
Yapamam. Lama.
Lama mı?
Hani bu balgam atıyor.
<laughs>
Arkadaşlar en çok izlenen videoların sonuna geldik.
Ne yaptığını gördün mü?
Abi adamlar ya. Vallahi yemin ediyorum.
Oo.
Ben tan o.
Hadi canım.
Oha yemin ediyorum var ya.
Bak bu gerçekten bayağı izlenmeyi hak etmiş bir video.
Efsane.
Bizim bazı TikToker'larımız ne yapıyor?
Bak bak bak. Ya bizim TikToker'larımız ne yapıyor? Bir dakika.
Bir örnekleme ver. Bir örnekleme.
Kurşun iki buçuk milyondur. Gidere gider.
Ya ben o, o var ya beni bitiriyor. Ne zaman denk gelsem ben istemsizce gülüyorum onlara.
Arkadaşlar tabii bütün Türk TikToker'larımız için söylemiyorum bunları. Ee, yani çok güzel içerikler üretenler de var. Ancak hani ben TikTok'a girdiğim zaman görüyorum işte kurşun iki buçuk milyon bilmem ne. Ya şöyle içerikler yapsanız.
Şöyle yapsanız.
Ben öyle videoları gördüğüm zaman altına yabancı yorum falan yazıyorum böyle. Diyorum yani Türk olduklarını anlamasınlar. <laughs> Arkadaşlar şimdi e, bizim Türk vatandaşlarımızın, Türk arkadaşlarımızın çekmiş olduğu TikTok videolarından birkaç tanesi var.
Şimdi fakirin gülmesine bak.
Şimdi bu abla güzel içerikler üreten bir abla bak.
Ama sanki bunda yapamamış.
Zenginin gülmesi.
Baksana. Biraz daha buna bir yaratıcılık katsa bence çok güzel olabilirdi.
Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini migerini söküyor gülerken.
Ha?
Yok be, bence samimi. Samimi değil mi?
Ya samimi tabii canım, samimi.
Çok samimi. Bence çok samimi.
Biraz daha şey yapabilir. Var mı başka öyle?
Var.
Şimdi fakirin gülmesine bak.
Oo, Cellat Baba. <laughs>
Ama bu, bu çocuk. Bak bu
Zenginin gülmesi.
Evet.
çocuk görüyorum bazı videolarını, güzel videolar yapıyor.
Yapıyor ya. Adam hakkını veriyor.
Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini migerini söküyor gülerken.
Karslı sen yapıyorsun bu sporu ha.
Ulan bu Karslı var ya, bu Karslı.
De
TikTok'un içinden geçti bu çocuk ama.
aynen çok çok güzel içerikler yapıyor.
Yapıyor.
Bir de şeyleri var tabi. Fan hesapları var. Fan club'ı. Ö D C F C. Yanlış bilmiyorum inşallah. Ö D C F C diye. Hani TikTok onların elinde.
Ya görüyorum hani baya Instagram'da falan da baya şey.
Instagram'da da Ö D C F C falan yazıyorlar mı? Ö D C F C.
Ya bilmiyorum o kadarını da ben senin kadar şey değilim. <laughs> İzlemiyorum.
<laughs> Hakim değil.
<laughs> Hakim değilim.
Ben biliyorum.
Kulaklık da sürekli çıkıp duruyor ya.
Ne yapalım baba, yeni kulaklık alalım.
Şimdi fakirin gülmesine bak.
Bak bu kızı da tanıyorum. Eda, bakayım. Eda Sakız aynen.
Zenginin gülmesi.
Eda'yı fark ettin mi? Kendini bir an parçalıyor, gördün mü?
Kendini
<laughs>
Ya.
incitmiyor.
Böyle bitiyor bir.
Benim garibim
Ya konsepte uyacaksın da
Hani o
ciğerini migerini söküyor gülerken.
kendini niye parçalıyorsun?
bizim garibimiz de kendini burada parçalıyor.
Vallahi garibimiz kendini parçalıyor. Yapma.
Ama güzel olmuş Eda. Biraz daha böyle başka var mı bunun üzerine, başka var mı?
Yapma Eda, yapma. Son bir tane daha İbrahim Tatlıses akımımız var. Onu da izliyoruz ve sonra bizim çekmiş olduğumuz videoları izliyoruz.
Şimdi fakirin gülmesine bak.
Arkadaşlar bu kız da... Sen tanıyor musun kızı?
Yok tanımıyorum da.
Zenginin gülmesi.
Ama güzel yapıyor.
Peki videoyu izleyelim, açıklama yapacağım.
Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini migerini söküyor gülerken.
<laughs> Ağzını geri.
Değişik ya.
Abi o kızın
<laughs>
Peki on...
gözlerine ne oldu öyle? Ne yaptı öyle? Ne yaptı öyle?
Ve şimdi bu arkadaşın sorunu şu. Yani bu arkadaşı engelli falan diyorlar TikTok'ta.
Hayır be.
Ama şöyle bu videoda pek bir şey yapmamış. Tabii ben de yani engelli denmesi taraftarı değilim. Yani ama öyle hareketler yapmazsa keşke.
Ama yok hani şey falan.
Yok, bu videoda pek bir sıkıntısı yok. Bu videoda sorunu yok. Ama normalde kıza engelli diyorlar.
Neden? Bir şey yok ama.
Ne şimdi yaptığı hareketleri yapacağım, beni burada ifşa edeceksin. Böyle yapıyor.
<laughs> Bir şey deme.
Ne yapıyor bir daha ya? <laughs>
Bilmiyorum, kıza çok engelli diyorlar. Bence bazen de çok üzerine gidiyorlar.
Umarım öyle değildir.
Neyse arkadaşlar, şimdi bizim çekmiş olduğumuz videoları izleyelim. Ee, devam edelim bakalım biz nasıl çekmişiz, nasıl yapmışız. Aklıma aykırı Bu videolarda evet.
Bu videolardan mı? Ben yapmam. <laughs> Söyleyeyim ben yapmam. Böyle şeyler yapmayalım ya.
Ya yok canım. Ya yapacağız da.
İzledik bak ne güzel.
Ne bak yine ağlamaya başladı. <laughs> Ya hayır, bizim kendi tarzımız var canım.
Ya abi olmaz ama.
Biz şimdi TikTok'a yön vermeye geliyoruz ha.
Bilmiyorum.
To the B, it's M to the B, it's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B, bang.
<laughs> İlkini yaptık arkadaşlar. Bakalım.
Bakalım.
Hemen ikinciye git, ikinciye git.
Geç geç geç.
Şimdi fakirin gülmesine bak. <laughs> Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. <laughs> Peki o
<laughs> Bak bu güzel oldu bak.
Bu iyiydi.
Evet.
Bence de güzeldi. Yeter. Yeterli bence. İki tane çektik yeter.
Zaten daha fazla çekmeyeceğiz dedi. Yeter. Ben de bunaldım.
Bence kaldıralım <laughs> yeter artık. Başka var mı izleyeceğimiz?
Yo bitti, daha izleyeceğimiz bir video yok.
Tamam o zaman. Yapalım.
Ne yapalım? Arkadaşlara veda edelim. Arkadaşlar videomuza geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Bize abone olmayı, like atmayı, altta da yorumlarınızı belirtirseniz
Çok seviniriz arkadaşlar. Bizi desteklemeyi unutmayın. Yeni bir kanalız. Bunu unutmayın.
büyümeye ihtiyacımız var arkadaşlar.
Evet. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Ve bay bay.